Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evdeki bizim bir bahçemiz var. Oradaki horozu göstereceğiz. Daha doğrusu depo. Hemen bak, hemen göstereceğim. Evet, şimdi o evcil hayvanımı görmeye geldim. Çok sıçıyor ama ya, dur. Şimdi çok sıçtığı için de pek gözü nerede lan bu? Ha? Tövbe bismillah. Nerede bu? Bismillah. Açalım şurayı. Yemin ediyorum dur. Kaybolmuş bek. Arkadaşlar buranın her tarafına bir baktım da. Bekle lan. Bizim bir tane daha depomuz vardı. Belki babam onları oraya koymuştur. Bekleyin. Videodayım da. Şimdi siteye çıkmaya da utanıyorum ya. Evet. Ben sitede yaşıyorum. Bekleyin. Bu. Eski evim. Bakın eski evim burası. Burayı şey sahibinden nokta com'da ilana koyduk. Aha tam da babam geldi ha. Şimdi arkadaşlar bir tane tavuk bekle ya, ama diğer horozla da çok şey kavga ediyordu o tavuk. Babam da biliyor yani bunu. Babam oraya koymamıştır. O zaman kaçtıysa ha, ebesini yani şanslı tarafından öldürülür. Bizim sitede şanslı diye bir köpek var da amacı da gerçi bir şey yapmaz ya o. Onun ama o on günlük rutini zaten ye iç yat. Hiç avlanma yok. Bizden aldığı yemekleri yiyor. Yani el alemin köpeği bakın. Neredesin? Ya. Bu neden oraya gider ki?
Mal ya, suyu döküldü geri zekalı. Burada hemen gösteriyorum. üç, iki, bir. Bu. Bu da yemi. Biz bunu organik besliyoruz. Ekmek doğal bu arada. Organik bak. Bir tavuk besliyorsan en önemli, ya evcil hayvanın varsa en önemli şey onu organik beslemek bence. Çünkü o organik organik böyle hormonlu şeylerle beslenirse. İyi ki bizim eski evin yanına gelmişim ha bak. Bizim bir tane horoz var. Saniyede bir ötüyor mu? Hemen gösterelim. Şu gözükmüyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Yani kamera arkası belki anahtarını alıp açarım da onu da yapmaya üşeniyorum yani. Bekle hemen anahtarı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, babam geldi. Ve şimdi size göstereceğim diğer tavuğun da o kapının anahtarı burada diye biliyorum. Buldum anahtarı bak.
Diyorsun yani.
Aha. Şimdi bekleyin. Kilitli değilmiş. Allah cezanı vermeye. Heh, burada. Burada iki aşığımız. Çünkü birisi tavuk, birisi horoz. Horoz erkek olur. Tavuk da dişi olur yani. İki aşığımız var burada. Şu iri olan şey horoz, küçük olan tavuk. Eskiden benim bir tane tavuğum vardı. Aynı bunun gibiydi. Ben bunu alıyordum kucağıma, seviyordum. Ama bu vuruyor yani. O ağzıma ediyor. Elime almaya çalıştığımda pençesini batırdı bana. Sonra bakın. Şöyle sizde gözükmüyor da kırmızılıklar oldu böyle. Hala o acı yani damağımda da. Ona yumurtlamış mı?
Gel bak öbürü de burada gel.
Öbürünü gösterdim ben.
Bunu niye çıkardın?
Tamam. Şimdi arkadaşlar öbür tavuk tekrar gösterilecek.
İçeri basma.
Şurada. Bak bu tavuk en heybetlisi bu arada. Bak.
Oha. Komşu. İlayda abla. Bu saatte video gele. Dur. Bu arada benim videolarımı izliyor. İlayda abla. Bugün kanala video gelecek. Şu an videodayım. Kanala video gelecek. Bugün bak videodayım.
Tamam.
Bakın bu da İloş ablamın kedisi. Bak şu kediye bayılıyorum da. En sevdiğim prenses adı o kedinin. Böyle tatlı küçük bir şey yani. Ne oldu? Ne yapıyorsun? <coughs> Lan bir öksürdüm dünya patlıyor. Ben hayatımda bir daha öksürmeye kalkışmayacağım. Yoksa öksürdüğümde dünya patlayabilir. Yani patlıyorum dünya. Dünya yok oluyor vallahi benim öksürüğümde de. Sizce dur. Şunu kamerayı şuraya koysak iyi olur bak. Şimdi bakın. Bu çubuk. Bekle. Bu çubuk kaç metredir? Yorumlara yazın. Bence bir üç, üç buçuk metresi var. Ama abartı ya. üç buçuk metre abartı da. Bir iki buçuk metre falandır net aga. Çünkü bak bak benim iki katı büyüklüğümden fazla yani. Bir de ben bir yirmi beş boyum, bilenler bilir. Bu arada arkadaşlar benim tanıyan tanır, tanımayan randevu. Ben kayınbabama oturup geliyorum. Hurra, hurra, hurra. Lan! Benim en sevdiğim kedi kalmış şurada. Dur. Hmm. Ne yapıyorum ben ya? Hop. Bakın. Hmm. Yemin ediyorum bak. Net aga. Aga net bir iki buçuk metresi var ya. Şu boyu tam benim iki katımdı bak, tam. Benim boyumun. Ben bir yirmi beşim. İki, mesela yirmi beş yirmi beş elli. Bir metrede yüz santim oluyor. Şimdi oradaki bir me- diğer bir metreyle bir, benim bir metreyi alsak ya beynim durdu. Ben bir daha matematik işlemi çözmeyeceğim. Beynim durdu. Beynim yandı yandı. Beyin yangını. Evet arkadaşlar bu arada Ben benim en büyük hayalim şu sitedeki şu evde yaşamak ya. Oğlum çok güzel lan o ev. otuz dört. Yapamadım. otuz dört. Oy. Şimdi arkadaşlar bizim site böyle güzel. De oğlum şarjım var. Neyse arkadaşlar videomuz bitti ve ya bu kadar ya. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.